Yemeklerde köfte çıkınca bazen gözümü yumup öyle yiyorum. Hani Sultanahmet köftesi gibi hissedeyim diye. Olur mu? Olmaz tabii. Ben o tarafta çalışıyorum da o bakımdan. Sivilde turist rehberiyim ben. Çok keyifli meslektir ha. Acayip eğlencelidir. Tabii bunu bilmeyene anlatamazsın. Ama Çeliktepe'de çavuş olmak zordur. Rütbeli sana emanet eder. Asker sana güvenir. Öyle ulu orta şafak sayamazsın. Çatışmada tereddüt gösteremezsin. Gece yatarsın. Öyle işte. Tilki uykusu. İki pırpır der geçersin de kazın ayağı öyle değil. Ağırdır. Çok ağır. En büyük hayalim. <laughs> Hayaller çok tabii de. Her şey bitmiş, tamam mı? Buradaki bütün işler düzene girmiş. İşte o zaman buralarda turist gezdirmek isterim. Evet, siz hep haberlerde gördüğünüz kadarıyla biliyorsunuz. Ama buralarda bazı yerler vardır. Bak böyle nefesin kesilir. İşte o kadar güzeldir. Aktütün'e götürmek isterdim onları. Dağlıca'ya, Eruh'a, Şemdinli'ye götürmek isterdim. İşte bizim memleket burası. Hayalim budur.
Osman Sınav'dan isimsiz kahramanlar için 71 dakikalık saygı duruşu. Sakarya Fırat. Çok yakında TRT1 ekranlarında.